Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinize içtim, kapattım ve şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur, her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileğinizi tutabilirsiniz ve açıyorum güzel insanlar. Bugün 10 Kasım 2025 yılındayız. Bu falı hangi tarihte izliyorsanız o tarihte geçerlidir. Ben bugün bakıyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim ben size. Bakalım neler çıkacak ve başlıyorum. Evet. Bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim. Bakın çok güzel bir fincanda hem de bakıyorum arkadaşlar. Çok güzel mutluluk gözyaşlarınız var bakın. Hızlı bir şekilde akıyorlar. Öyle güzel <laughs> mutluluk gözyaşlarınız var ki sizi mutlu edecek, sevindirecek müthiş gözyaşlarınız var. İşte olur, aşkta olur, parada olur. Siz kendinizi çok güzel bir şekilde geliştirmişsiniz ve geliştirmeye de devam edeceksiniz. Çok azimli, hırslısınız. Yani yapmak istediğiniz şeyleri bir bir teker teker yapacaksınız. O güç var sizde. Gücünüzü sakın ha sakın yitirmeyin dostlarım benim. İstemem diyen kişi sizi isteyecek. Yani şöyle söyleyeyim, burada biri var. Sizi istemem istemem demiş. Ama şimdi sizi isteyecek, bu sefer de siz onu istemeyeceksiniz. Bu karşı cinsten biri. <coughs> Serap'ın S'si, Manisa, Edirne, Yozgat, Rize, Gaziantep. Bu harflerle ilgili şu an bir sıkıntınız var mı? Bir derdiniz var mı? Bu sıkıntınızı da bu derdinizi de çözeceksiniz. Yani bu harflerle ilgili <coughs> ne sıkıntınız ya da ne stresiniz varsa bu durumu çözeceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlarım benim. 1, 2, 3, 4 tane basamak var bakın burada. 4 tane basamağı siz atlıyorsunuz hem de hızlı bir şekilde. Maddi olur, manevi iş, aşk, para olabilir. Bu basamakları atladıktan sonra çok rahatlayacaksınız. Hem de <clears throat> öyle böyle değil, bayağı bir rahatlayacaksınız dostlarım benim. <clears throat> Çok nazar ediyorlar size bakın. Mavi gözlü nazar değmesin diye bu fincanı seçtim bugün. Yakın akrabalarınız. Bir şey yapıyorsunuz, arkanızdan konuşuyorlar. Yüzünüze gülüyorlar, arkanızdan konuşuyorlar. Böyle çok var. Bende de var. <coughs> Gözünüzü dört açın. Yani bir şey alıyorsunuz, bir şey satıyorsunuz, bir şeyler iyi gidiyor. Ama bir şeyler iyi gidiyor. Bir anda sizi böyle göz ediyorlar, nazar ediyor. Bu herkesin akrabası illa bir iki tane var öyle. Benim akrabalarımda da var. Yani onlardan uzak durun. Mesafeli olun. Daha iyi olur sizin için. Çok güzel bir para akışı var burada. Bu para akışı sizi çok rahat ettirecek, çok mutlu ettirecek, çok da sevindirecek bir para akışı var. Siz hem kendinizi hem sevdiklerinizi, ailenizi kurtaracaksınız. Hem maddi anlamda hem manevi huzur anlamında kurtaracaksınız. Çok da rahat ettireceksiniz arkadaşlarım benim. Öyle söyleyeyim size. Şu an çözemediğiniz bir sıkıntınız var. Yani çözemiyorsunuz bir türlü. Tam çözeceğim bir şey çıkıyor. Tam çözeceğim bir şey çıkıyor diyorsunuz. Ama bu sefer çözeceksiniz. Bayağı bir zorlayacaksınız. Gece gündüz çalışıp o derdimi, o sıkıntımı çözeyim, yoluma bakayım diyeceksiniz. Evet, çözeceksiniz ve yolunuza da bakacaksınız arkadaşlar. Artık yolunuza bakmazsanız her şey birikecek. Bu sefer hiç üstesinden gelemeyeceksiniz. Başka şehirde bir planınız var mı sizin? O planı siz galiba yapacaksınız. Yani sizin böyle <coughs> başka şehirde bir planınız var. Bir türlü yapamamışsınız, hayalinizdi belki de. O planı siz gerçekleştireceksiniz ve yapacaksınız inşallah arkadaşlar. Kocaman bir kirpi var. Bayağı büyük ama. Bir yapılı, esmer bir bayan var burada. Dikenlerini size atmaya çalışacak. Genç, onu söyleyeyim. İri yapılı, esmer, kapalı bir bayan. Dikenleri öyle bir büyük çıkmış ki, yani dikenlerini size atmaya çalışacak ama hiçbir şekilde başaramayacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kafeste tuttuğunuz bir şey var mı? Böyle kafesin içine koymuşsunuz. Onu böyle <coughs> cezalandırıyorsunuz, kısıtlıyorsunuz. Onu artık cezalandırmayacaksınız, özgürlüğüne kavuşturacaksınız. Evden biri mi, dışarıdan biri mi, kendinizi mi kafese koydunuz, kendi kabuğunuza mı çekildiniz? Ama bu iyi bir şey değil. Bir olur, iki olur ama baktın sürekli bu durumda o kişi gerçekten özgüvenini kaybeder. Yani sosyal çevre insan içine de giremez. O yüzden özgürlüğünüze kavuşun, özgüveniniz yüksek olsun her zaman. <coughs> Kendinizi ezdirmeyin dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, ben burada 3 tane yüzük görüyorum. Onu söyleyeyim. 3 tane yüzük haberi alıyorsunuz. Size olur, kardeşlerinize, yakınınıza olur. 3 tane ben burada yuva görüyorum. 3 kişinin, bekar 3 kişi var. Bu 3 kişi de yuvayı kuracak ve <coughs> kafasını da rahatlatacak. Yani şu an kafası hiç rahat değil. Ama bu yuvayı kuracak, işini gücünü kuracak, yuvasını kuracak. O zaman işte kafası da rahatlayacak yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, araştırdığınız şeyler var sizin. Yani biriyle ilgili siz böyle bir şeyler galiba araştırıyorsunuz. <coughs> Bulacaksınız. Yani neyini araştırıyorsunuz? İşini mi, geçmişini mi, ailesini mi? Yani bu karşı cinsten birinin bir şeyini araştıracaksınız ve tahminleriniz de doğru çıkacak. Onlarla ilgili, ailesiyle, kendisiyle alakalı bayağı bir olumsuz şeyler duyacaksınız, göreceksiniz. O yüzden kendinizi geri çekeceksiniz. Ortalık çok kötü. Yeni tanışacağınız kişilere dikkat edin. Ortalık o kadar kötü ki arkadaşlar. Birbirinin kuyunu kazıyorlar. Bekarım diyor, evli çıkıyor. Bilemezsiniz. Evliyim diyor, belki bekar çıkıyor. İşim var diyor, belki yok. <coughs> Param var diyor, bankada birikmiş, halbuki yok. Yani o yüzden çok <coughs> dikkatli lazım. Dikkat etmek lazım. Devir o devir yani. Burada sürü halinde balonlar var böyle ama küçük küçük böyle. O balonları patlatıyorsunuz. Şansınıza bir sürpriz çıkacak içinden. Yani size <coughs> böyle bir şeyler gelecek. Bunun içinden balonları patlat, o sürpriz senin. Yani bir şans yakalayacaksınız. Bir kura gibi diyeyim yani. Bir şans yakalayacaksınız. Bu şans da size bayağı bir iyi gelecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Sırt üstü yatmışsınız. Keyfinize bakacaksınız artık. Yani o kadar çok çalışmışsınız, çabalamış, koşturmuşsunuz. Şimdi artık keyif zamanı. <coughs> Keyfinize bakacaksınız, rahatınıza bakacaksınız ve bu size çok çok da iyi gelecek arkadaşlar. O kadar çok koşturdum, çabaladım, şuydu buydu. Artık benim de ihtiyacım var dinlenmeye diyorsunuz. Siz de artık bir dinleneceksiniz.
Herkesin bir sorumluluğu var evin içinde. Ama o sorumluluğu yapamayan kişiler de var. Yani yapamıyorlar, beceremiyorlar ya sallıyorlar. Yani birine bir sorumluluk verildiyse yapılması lazım. Yani yapamıyorsan söyle, niye böyle yok bugün yapacağım, <coughs> yok yarın yapacağım. Geçiştirmeler. O yüzden baştan yapamıyorsan söyle. Üçüncü bir kişi yüzünden siz ayrıldınız mı? Arkadaş mı, ailesinden biri mi, işten biri mi? Yani o üçüncü kişi yüzünden siz ayrılık vakti olmuş. <coughs> Siz bu ayrılığa bir çözüm bulacaksınız. Yani bir türlü bulamamışsınız bu ayrılığa bir çözüm. Ama bu sefer bulacaksınız arkadaşlar. O aradan çekilecek o üçüncü kişi. Yani o üçüncü kişinin bayağı bir nazarı değmiş. <clears throat> Burada arkadaşlar mumlu pasta görüyorum ama çok güzel yani. O <coughs> mumu üflüyorsunuz. Size bir kutlama. <coughs> Çok değer verdiğiniz biri size öyle bir kutlama yapacak ki doğum günü mü, eşiniz yıl dönümü mü, sevgiliniz mi? Yani bu işte de olabilir. Bu kutlama sizi o kadar çok sevindirecek ki böyle çok rahat edeceksiniz yani. Bu kutlama iyi gelecek yani bir sürpriz, ufacık bir sürpriz bile insana ne kadar mutlu ediyor, motive ediyor. Bu da sizi mutlu edecek ve motive edecek. Şöyle söyleyeyim. Resmi kurumda bir yere gideceksiniz, böyle bir para ödeyeceksiniz siz. Bir borcunuzun var devlet dairesine, <coughs> devlet kurumuna yakın bir zamanda bir gidip bir borç mu var, bir şey mi var, onu ödeyeceksiniz arkadaşlar. Kaybettiğiniz bir şeyi bulabilirsiniz. Yani bir şeyinizi kaybettiniz mi? <coughs> Ya da bu ailenizden biri bir şey kaybetti mi? Onu siz bulacaksınız. Yani demek ki sizin hakkınızmış ki Allah size onu geri gönderiyor arkadaşlar. Yani sizin hakkınızmış. Kaybettiğinizi hiç merak etmeyin. Çok özel, güzel bir şekilde de bulacaksınız dostlarım yani onu söyleyeyim size. Siz eşya alıyorsunuz. Yani evin içinde böyle bazı yerlerde böyle ufak tefek değişiklikler yapacaksınız. Yani bu değişiklikler size iyi de gelecek arkadaşlar.
Uzun zamandır bir hayaliniz varmış sizin. Yani bayağıdır yapamamışsınız, işte gerçekleştirememişsiniz. Uzun zamandır kafanızda bu hayaliniz. Onu siz yapacaksınız. Evet, biraz zor olacak. Belki bir borca gireceksiniz, harca gireceksiniz ama üstesinden de geleceksiniz. Gönlünüz, içiniz rahat olsun arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ailecek toplanmış çok güzel kararlar alacaksınız. Bu kararlar <coughs> ileriye dönük sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek kararlar alacaksınız ve bunu ailecek yapacaksınız dostlarım. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. Evet. Dilekleriniz ne güzel akıyor, görüyor musunuz? Yani size <coughs> huzur verecek, mutluluk verecek. Dilekleriniz çok güzel akıyor bakın. Yani dilekleriniz içinde kavuşmalar var, buluşmalar var. Bakın elle tutuşmalar var, anlaşmalar var. Yani siz çok iyi niyetli bir insansınız, temiz kalpli bir insansınız. Bunların mükafatı size çok müthiş bir şekilde geri dönecek. Yani dileğiniz olumsuz değil, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, zamanında biri size böyle bir şeyinizi çalmaya başlamış <coughs> ama geri çekilmiş. Para mı diyeyim, işinizde mi gözü varmış? İki kişi hatta, biri bayan biri erkek, sizin işte ya da paranızda gözü olmuş, yakın akrabalarınızda. Bu konuda sizin çok dikkat edin. Kimseye yok benim param var, şuyum var, işim güzel gidiyor <coughs> söylemeyin arkadaşlar. Yani göz, nazar değdi mi değiyor. O yüzden ben her zaman söylüyorum, kimseye hiçbir şeyinizi anlatmayın, söylemeyin dostlarım benim. <coughs> Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Tepenize çıkan biri var. Çok şımarmış. Bir erkek bu. <coughs> Sevgiliniz mi, nişanlınız mı, eşiniz mi? Bu kişi bildiğiniz böyle tepenize çıkmış arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size. Çok şımartmışsınız. Haddinden fazla. <coughs> Yani birini gerçekten çok fazla da böyle şımartmamak lazım. Yani şımardı mı olmuyor arkadaşlar. Şımartırsanız böyle işte yağ gibi üste çıkarlar. Sonra sizi üzerler, yıpratırlar. O yüzden şımartmayın kimseyi.
Şu an <coughs> zorlu bir sıkıntının içindesiniz. Bu sıkıntıyı siz atlatacaksınız arkadaşlar. Yani bir türlü böyle çözememişsiniz, işte atlatamamışsınız. <coughs> Ama siz üstesinden geleceksiniz. Hiç merak etmeyin ve atlatacaksınız da. Şöyle söyleyeyim, şu an sizi üzen biri var mı şu an aile içinde? <coughs> Bu kişi artık sizi üzemeyecek ama. Yakın bir zamanda öyle bir telafi edecek, öyle bir telafi edecek ki kendini. Sizi hiçbir şekilde artık üzemeyecek. Yani telafi ediyor yanlışlarını, hatalarını <coughs> telafi edecek yani, öyle söyleyeyim size. Çok böyle <coughs> düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Tam bir şeyleri başaracağım, başka şeyler çıkıyor diyorsunuz. Kendinizi bayağı yorup ve heba etmişsiniz arkadaşlar. Bu kadar çok kendinizi niye yoruyorsunuz, niye heba ediyorsunuz? Kimse için <coughs> üzülmeye, kırılmaya değmez. Sizin bakın burada kocaman kalbinizde bir yara var. O yarayı siz toplayacaksınız. Sizi üzen, yoran bir yara. Bu yarayı topluyorsunuz. Kafanız çok rahat edecek. Şu an hiç rahat değil. Ama merak etmeyin, kafanızı <clears throat> rahatlatacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Borcunuz var. Bunu çok kafaya takmışsınız ama siz borcunuzu kapatacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Borcunuzu da harcınızı da kapatıp böyle kafanızı rahatlatacaksınız. Yani kafanız hiç rahat değil ama merak etmeyin, rahatlatacaksınız. Büyük bir değişim yapacaksınız siz. İşinizde, evinizde, kendinizde. Bu değişim size çok huzur verecek ama. Sizi hem rahat ettirecek hem de huzur verecek çok güzel bir değişim yapacaksınız dostlarım. 3 tane kapalı kilit var burada. Bu 3 tane kilidi açıyorsunuz ve kafanızı da rahatlatacaksınız arkadaşlar. 3 tane <coughs> kapalı kilit çıkmış dediğim gibi. Bu üçünü açıyorsunuz. İş, aşk, para. Bu üçünü de açacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız.
Şöyle söyleyeyim, çok büyük böyle kavga ettiğiniz birisi var sizin. Böyle tartışıyorsunuz, kavga ediyorsunuz. İşte bir iyisiniz, bir kötüsünüz. Buna <laughs> bir çözüm bulmanız lazım arkadaşlar. Bu çok yakınlarınızdan biriyle çok kavga ediyorsunuz siz. Şöyle söyleyeyim, kendinizi geliştirip yeni yeni eğitimler, yeni yeni kurslara yazılabilirsiniz. Bu ailenizden biri de yapabilir. Bu kişi kendini geliştirecek, huzur bulacak, mutluluk bulacak, çok da rahat edecek. Yani bayağı bir kendini geliştirecek. Burada iki tane uzun yolculuğunuz var sizin. İkisi de hayırlı. Biri iş için, diğeri hayırlı bir iş için. Yani iki tane uzun yolculuğa çıkacaksınız. Bunlar size çok da hayırlı, çok da güzel gelecek. <clears throat> İstedikleriniz var. Yani yapmak istedikleriniz, işte kavuşmak istedikleriniz var. İstediklerinizi yapacaksınız ve kavuşmak istediklerinize de hiç merak etmeyin. Siz kavuşacaksınız ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Birinden bezmişsiniz. Şu an hayatınızdaki kişiden. Bu kişi beni gerçekten bezdirdi, bunalttı diyorsunuz. İyi düşünüp iyi taşınıp buna bir karar vereceksiniz. Çok yorulmuşsunuz çünkü. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.